Hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte pkxd'de küçük bir alışveriş yapacağız. Evet arkadaşlar, bu yer çekim biletim sayesinde bu kadar param oldu. Şimdi küçük bir alışveriş yapacağız. Hemen alışveriş yerine geçelim. Bakalım neler varmış. Gördüğünüz gibi bunlar var. Ben bunlardan alamıyorum ama yani bakalım neler varmış. Lav taraflarından bunları almışız zaten. Bakalım başka neler var. Böyle bunlar var. Ben ama hangisini alacağıma karar veremedim arkadaşlar. Hepsi çok güzel. Ama şundan alabilirim. Gördüğünüz gibi buraya tıklayarak. Şu duvar kağıtlarından alamıyorum ama paralı şeylerden almam lazım. Bu neymiş? Bakalım. Elmaslı bir şey olmadığı için arkadaşlar yani bilmiyorum ne alacağım. Aa, arkadaşlar bu sticker güzelmiş. Bunu alalım. Gördüğünüz gibi bunu aldık. Evet. Başka neler var bakalım arkadaşlar. Aa, ben bu sıfır yer çekiminden bir kutu açalım bakalım ne çıkacak. Evet ve açtık. Bakalım ne çıktı? Bu çıktı. Güzel. Evet bakalım başka bir şey var mı? <gasps> Arkadaşlar bu pancar uykusu hala duruyor. Bundan da açalım bir tane. Evet açtık. Arkadaşlar güzel bir şey çıkar ve <gasps> arkadaşlar çok güzel. Evet gördüğünüz gibi bu çıktı. Bakalım arkadaşlar başka neler var. Hiçbir şey almadım. Çünkü bulamıyorum. Şu pozları alsam ya. Merak ediyorum ama çok pahalı. Elmasım bitecek. Böyle bunlarda bir şey yokmuş. Bakalım arkadaşlar başka bir şey var mı? Yoksa videoyu kapatacağım. Arkadaşlar sıfır çekim zırhına bakıyorum. Almayacağım ya. Aa, keşke elmasını parça doğan alırdık. Evet başka neler var? Bundan alsak mı bir tane? Aldım arkadaşlar. Bundan da aldık bir tane. Bunu merak ediyorum. Ben erkek tavus kuşunun çıkmasını istiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunlar var böyle. Evet. Aa, o neydi? Ha, sepet arabası. İsterseniz alabilirsiniz. Evet arkadaşlar benim bugünkü videom bu kadardı. Gördüğünüz gibi bir avatar eşyası aldık mı bilmiyorum. Yeni eşyalarımıza hemencik bakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yeni şey aldık ve burada arkadaşlar. Bence çok güzel. Ben yani güzel şeyler çıkmasını istiyorum. Bir de yeni bir scooter aldık arkadaşlar. Hemencik bakalım. Gördüğünüz gibi burada arkadaşlar. Ay, bu değil, <laughs> bu değil arkadaşlar. Ha, burada. Bakın bence çok güzel arkadaşlar. Oha. Bakın böyle zıplayabiliyor. Bence güzel yani parasına değer. Siz de alabilirsiniz isterseniz. Hemen günlük görevlerimizden alalım. Evet günlük görevlerimizi alalım hemencik. Kaykay yapmayı ben kaykay mı yaptım? <laughs> Neyse arkadaşlar şimdi videoyu bitirelim hemencik.
Evet. Evet arkadaşlar, bu arada Leaf takımımız destekleniyor. Yine Leaf da kazanır ama arkadaşlar Flame maalesef galiba gene sonuncu olacak. Çünkü yani 2023 yılında Volt kazanmıştı. Yani Leaf diyorum. Flame bayağı bir arkada kalmıştı arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.